Baskıcı rejimler kıtlığa çözüm olarak yaşlıları öldürür. Bu yeterli olmayınca tüm hamile kadın ve çocukları öldürmeye karar verirler. İrlanda, Norveç gibi birkaç ülke bu kıyıma katılmaz. Bu nedenle birçok insan bu ülkelere kaçmaya çalışmaktadır. Nico ve hamile eşi Mia da bunlardan biridir. Kendilerine refakat eden kaçakçı onları limana getirir. Konteynerların arasında gizli bir yoldan geçerler. Askerler yakaladıkları kaçakları öldürmektedir. Nico ve Mia yakalanmadan başka bir kaçakçının yanına getirilir. İçerisinde başka hamile kadınların ve çocukların olduğu bir konteynere bindirilirler. Mia karnındaki bebeği birkaç günden beri hissedemediğini söyler. Nico her şeye olumlu yaklaşmaktadır. Eminim kötü bir şey yoktur der. Birkaç saatlik yolculuğun ardından araç durur ve konteynerin kapısı açılır. İçeriye kalabalık bir grup canavliyle giriş yapar. Kaçakçılar kargaşayı yatıştırmak için havaya ateş açmak zorunda kalır. Nico arbede nedeniyle Mia'dan uzakta kalmıştır. Kaçakçılar insanları zorla diğer konteynere bindirince Mia ile Nico ayrı düşerler. Araç tekrar yola çıkar. Mia konteynerdaki delikten rejimin insanları öldürüşünü izler. Hamile kadınlar ve çocuklar önce canice toplanıyordur. Sonrasında infaz edilecekleri yere götürülmeyi bekliyorlardır. Bir süre sonra kamyon sınır kontrol noktasına girer. Buradan geçtikten sonra gemilere yüklenecek ve ülkeden çıkacaklardır. Denetmen konteynerin kapısını açtırır. İlk bakışta içi boş görünüyordur. Sadece birkaç sandık vardır. Sığınmacılar arka taraftaki küçük bir bölümde sessizce saklanmaktadır. Kurtulmak için tek umutları fark edilmemektir. Denetmen konteynerin bu kadar boş olmasından şüphelenir. Askerlerinden birine mümkün olduğunca uzak köşeye geçerek ateş etmesini söyler. Asker bunu yaptığında denetmen aradaki mesafe farkını görür. Konteynerin içine tekrar girer. Yanında bir grup asker de girmiştir. Kadınlara içeride olduklarını bildiğini, onlara bir şey yapmayacağını ve dışarı çıkmalarını söyler. Kendisine güvenmelerini ister. Mia korktuğu için yukarıdaki bir boşluğa tırmanır. Hamile kadınlardan biri denetmene güvenmekten başka çareleri olmadığını düşünerek kapağı açar. Denetmen onu anında öldürür. Ardından diğer askerler tüm grubu öldürmek üzere ateş açar. Herkes ölmüştür. İçlerinden sadece küçük bir çocuk kurtulur. Fakat denetmen ona da acımaz. Mia yukarı tırmandığından şimdilik kurtulmuştur. Askerler cesetleri çıkardıktan sonra kapıyı kapatırlar. Mia yaşadığı olayı henüz atlatamamıştır. Ağlayarak Nico'ya sesli bir mesaj gönderir. "Saklan, herkesi öldürdüler" der. Birkaç saatin ardından konteynerlar yurt dışına gidecek gemilere nihayet yüklenmektedir. Mia eşinin hayatta olup olmadığını bilmiyordur. Artık tek istediği zorlukların geride kaldığını düşünmektir. Çok yorgun olduğundan uyur.
Gözlerini şiddetli bir sarsıntıyla açar. Kurşun deliklerinden dışarı bakar. Dışarıda büyük bir fırtına vardır. Mia, çıkarın beni buradan diye bağırmaya başlar. Sarsıntı yüzünden sürekli etrafa çarpmaktadır. Bir anda büyük bir sarsıntı daha yaşanır. Dev bir dalga gemiye çarpmıştır. Çarpmanın ardından birçok konteyner denize dökülür. Birkaç saat sonra Mia gözlerini açar. Konteynerin içinde su vardır. Paniklemeye başlar. Dışarıda başka konteynerler de vardır. Nico'ya telefon etmek ister. Fakat telefonunun ekranı kırılmıştır. Öldürülen insanlardan geriye kalan eşyaların arasında bir telefon bulur. Ancak bunun da şifresini bilmiyordur. Nico'yu arayamaz. Konteynerdaki kutuların içinde işe yarar bir şeyler aramaya başlar. Elinde sadece kıyafet, televizyon, alkol ve kulaklık vardır. Kuru kıyafetlerden birini giyer. Etrafa saçılmış eşyaları toplar. Konteynere su giren yerleri geçici bir çözüm olarak bantla kapatır. Aniden çığlıklar duyar. Hemen dışarı bakar. Konteynerlardan biri içerisindeki insanlarla birlikte batmaktadır. Maalesef bu konteyner Nico'nun bindiği konteynerdir. Mia, Nico'nun adını haykırmaya başlar. Tamamen çaresizdir. Bulduğu telefona kendi sim kartını takar ve Nico'yu arar. Maalesef konteyner okyanusun soğuk sularına çığlıklar eşliğinde gömülür. İlk çocuğunu kaybetmenin üstüne eşini de kaybeden Mia sinir krizi geçirir. Okyanusun ortasında tam anlamıyla yapayalnızdır. Yorgun düştüğü için uyuyakalır. Uyandığında konteynerin içindeki suyun arttığını fark eder. Bantlar yerinde değildir. Tavanda asılı duran konteyneri açar. Maalesef bu konteynerden plastik kaplar çıkar. Kapların elastik malzemelerini kullanarak konteynerdaki deliği kapatır. Kasalardan bulduğu hortumla konteynerdaki suyu az da olsa tahliye etmeye çalışır. Aniden telefonu çalar. Bilinmeyen bir numara arıyordur. Telefonu açtığında şu ana kadarki en güzel haberi alır. Arayan Nico'dur. Dolandırılmıştır. Bu nedenle konteynerde değildir. Telefonunun şarjı bitmiş, Mia'yı arayamamıştır. Özür diliyordur. Mia çok sevinir. Başına gelenler hakkında bilgi verir. Nico durumun ciddiyetini anlar. Onu çok sevdiğini, en yakın zamanda onu kurtaracağını söyler. Telefonu kapatır. Bir süre sonra Mia'nın karnına sert bir doğum sancısı girer. Aksilikler Mia'nın peşini bırakmıyordur. Bir fırtına yaklaşmaktadır. Birkaç saat sonra fırtına konteynerin olduğu bölgeyi vurmuştur. Mia da bu fırtınanın ortasında doğurmaktadır. Zavallı kadın acı içerisinde çığlık atarken bir yandan da fırtınayla mücadele etmektedir. Tam bu sırada bir de telefon çalar. Cevap vermeye çalışırken telefon elinden kayar ve suya düşer. Zorlu geçen doğum sürecinin ardından sonunda doğurur. Fırtına devam ediyordur. Sandıklardan birinde bebeğine sarılarak fırtınanın geçmesini bekler. Plasentasını bir kaba koyar. Ertesi gün suya düşen telefonu bulur. Telefon çalışmıyordur.
Mia matkapla konteynerin tavanında delikler açmaya ve dışarı çıkmaya çalışır. Aşırı yorgunluğun etkisiyle elinde kalan yiyeceklerin hepsini tek seferde tüketir. Enerjisi yerine geldiğinde tavanı delme işlemine geri döner. Bu sefer de matkabın şarjı biter. Suya düşen telefondaki sim kartı ekranı kırık olan telefona takar. Tavanın geriye kalan kısımlarını elindeki bıçakla kesmeyi dener. Ancak bu hiç kolay bir işlem değildir. Konteynerin içi çok sıcak olduğundan bebeği sık sık ıslatır. Günler geçiyordur. Açlık iyice Mia'yı esir almıştır. Elinde hiç yiyeceği kalmayan Mia çaresizce düşünmeye başlar. Hayatta kalabilmek için kendi plasentasını yer. Ertesi gün konteyneri keserken bıçak kırılır. Yorgunluk Mia'yı bitkin düşürmüştür. Kendine geldikten sonra kapağı bükerek açmaya çalışır. Sonunda konteynerin tepesine ulaşır. Etrafta hiçbir yaşam belirtisi yoktur. Bebeğin kakalı bezlerini okyanusa atar. Balıkların beze geldiğini görünce aklına bir fikir gelir. Yaptığı zıpkınla balıkları yakalamaya çalışır. Fakat başarılı olamaz. Daha iyi bir şey düşünmesi gerekiyordur. Gece sabaha kadar kulaklıklardan ağ yapar. Ertesi sabah bebeğin kirli beziyle birlikte ağı denize bırakır ve sonunda ilk balığını yakalar. Bir gece hava almak için bebeğiyle beraber konteynerin üstüne çıkmıştır. Bu sırada telefonu çalar. Arayan Nico'dur. Nico fazla zamanının kalmadığını, bu nedenle kendisini dinlemesini ister. Yanına gelemiyorum der. Nefes nefesedir. Asla pes etmemesi konusunda söz ister. Miko, Mia'ya ulaşabilmek için bir gemiye gizlice binmiş fakat yakalanmıştır. Görevliler Nico'yu ateş ederek yaralar. Şu an Nico hayatının son anlarını yaşamaktadır ve Mia ile vedalaşmak için aramıştır. Onu her şeyden çok sevdiğini söylüyordur. Mia gözyaşlarını tutamaz. Nico'ya bebeklerinin sesini dinletir. İkisi de ağlamaktadır. Mia hayatının son anlarını yaşayan Nico'ya veda ederken çok iyi bir baba ve eş olduğunu söyler. Her şey için teşekkür eder. Sonrasında maalesef telefonun şarjı biter. Kazanın üzerinden 26 gün geçmiştir. Konteynerin içi iyice suyla dolmuştur. Mia tüm bu maceranın sonunda kaçınılmaz sonla yüzleşeceğini biliyordur ve elinden hiçbir şey gelmemektedir. Su yükseldiğinden artık konteynerin üzerinde yaşamaktadırlar. Sandıklardan ve plastik kablardan bebeği için bir sal hazırlamıştır. Gece konteynerin içinde tıkadığı deliklerden biri açılır. Birazdan batacaklarını anladığından kalan eşyaları toplamak için konteynere girer. Mia'nın ayağı bir ipe takılır. Ayağını zor da olsa kurtarır. Ancak yüzeye çıktığında bebeğini göremez. Bebeğin üzerine su sıçrayınca ağlar. Bu sayede Mia sesi duyar ve hemen o yöne doğru yüzer. Bebeğine kavuşmuştur. Ancak bu şekilde onunla fazla kalamayacağını biliyordur. Tek istediği onun acı çekmemesi ve hayatta kalmasıdır. Sabah olur. Mia son enerjisiyle daha önce depoladığı balıkları suya bırakır.
Martıların ilgisini çekmeyi amaçlıyordur. Martılar bir balıkçı teknesinin dikkatini çeker. Sala ulaşarak yukarı çekerler. Bebek hayattadır. Fakat Mia artık orada değildir. Saldan uzanan bir halat fark ederler. Çektiklerinde Mia'nın cansız bedenini sudan çıkarırlar. Balıkçı Mia'ya kalp masajı yapar. Mia kalp masajına cevap vermiyordur. Bebeği annesine olanları anlamışçasına ağlamaya başlar. Balıkçı kadın pes etmez. Tekrar kalp masajına geçer. Mia sonunda uyanır. Bebeğini kucağına alan Mia artık mücadelesinin bittiğini ve kurtulduğunu anlar. Bunun üzerine gözyaşlarına hakim olamaz. Filmin sonuna geldik. Film hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğendiyseniz bana destek olmak için kanala abone olun. Hoşça kalın.